Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü'nün organizasyonu ile düzenlenen Kadınlar Matinesi büyük ilgi gördü. Taçmahal Kuşçuoğlu Düğün Salonu Kadınlar Matinesi gündüz ve akşam olmak üzere iki ayrı program olarak düzenlendi. Programlarda sahne alan sevilen sanatçı Ferah Zeydan, Düzceli kadınlara unutulmaz bir gün yaşattı.
Kolaydır ben affetsem, beni aşk affetmez. Aman aman yine yalan. Demek ki biz boşa yanmışız senle. Orada. Sen bahçesin, ben kasırga, çiçeklerin kokar burada. Yapma. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Başkan Yardımcısı Oya Kocaman'a, Kültür Müdürümüz Burçin Sarıcan'a çok teşekkür ediyorum. Büyük alkışlar gelsin. Gerçekten çok bence güzel düşünmüşler. Kadınlarımıza özel
Evet, Düzce'nin enerjisi nasıldı? İki konser verdiniz.
Üçüncüyü de verebilirim, üçüncü konseri de verebilirim. O kadar ki güzel bir enerjiydi. Şu an çok mutluyum, çok güzel bir sevgi vardı burada.
Daha.
Kıymetli başkanımız Faruk Özlü'ye çok teşekkür ediyorum buradan. İyi ki bizleri buluşturdu. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Her şey güzel, gönlünüzce olsun.